Alkış şak şak. Arkadaşlar, şimdi şimdi Minecraft Jet nasıl oynanır? A P K indirme falan yok abi. A P K falan yok. Bakın şimdi. Bir dakika. Bak. Şu Minecraft'ı indiriyorsunuz. İsmi Craft Craft Ama gerçek Minecraft'taki her şey var. Sunuculara girme falan var. Sunuculara girebiliyorsunuz.
Berat salona gel.
Onlar ben, ben anne dur be. Sunuculara girebiliyorsunuz. Sunucular falan onları şey yapabiliyorsunuz. Onları ben yapmam. Bilmem. Bak şimdi. İlk yüklediğinizde şöyle olacak. İlk yüklediğinizde bunu kapandı mı lan? Short bitti desem mi?
Berat telefon elinde.
Anne dur, video çekiyorum ya. Hı. Lan neden geliyor?
Meleğim, yaranı sarıp.
Hayır. Ben böyle işim. Böyle işe söverim abi. Al bakayım. Yine reklam. Biliyorum. Oyna tıklıyoruz abi. Böyle dünya yeni oluştur falan. Oluşturma ayarları yapıyorum. Bu kadar. Bu. Ne arkadaşlar, sunucular için. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Sunuculara katılmak için sadece, sanırım sadece ücretsiz oturum açman gerek. Arkadaşlara da bakmak için yapma gerek. Bu kadar.